Baylar hanımlar, Sahne Ayna kanalında Ayna'nın Kuklaları harika bir programa daha başlıyor. Programımız 7'den 70'e herkesin çok sevdiği Ayna'nın Kuklaları Anlat Bakalım oyunu. Kırmızı takımda Tiki Tiki ve Göbeksem, mavi takımda ise Çitlenbik ve Küçük Kulak Filip yer alıyor. Bu harika, birbirinden güzel programları kaçırmamak için hemen Sahne Ayna kanalına abone olmalısınız. Gelin hiç zaman kaybetmeden Ayna'nın Kuklaları Anlat Bakalım'a başlayalım. İlk anlatıcımız kırmızı takımdan Tiki Tiki.
Aa sen bunu bilirsin. Çok sever.
Evet bilirim tabii.
Bu bir yiyecek böyle çok sağlıklı, çok faydalı.
Köfte, hamburger,
Bunun genelde salatası olur böyle üstüne sarımsak gezdiririz.
semizotu, çitlenbik,
Hayır böyle ben küçükken buna minik ağaç derdim. Minik ağaç. Minik ağaç derdim ben buna.
minik ağaç mı? Minik ağaç.
Evet.
Karnabahar, karnabahar.
Onun kardeşi sayılır. Onun kardeşi sayılır.
Nedir bu ya?
Ona benzer.
Neydi o? Dur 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 dur.
Daha renklisi, daha renklisi.
Ali, Ali, ne Ali'ydi ya? Ne Ali?
Ya hayır sen bunu bil.
Brokoli, brokoli, brokoli.
Evet, evet brokoli kabul edilir herhalde.
<laughs> Ha brokoli, evet, evet tamam.
Tamam. Şimdi ay bu çok tatlı bir şey.
Ay canım, kıyamam.
İnsan değil. İnsan değil. Ne bu?
İnsan değil bu, sanki bir melek.
İnsan değil.
Ne bu tatlı olan ya?
Ya insan değil ne? Böyle sevimli bir şeyler olur ya.
Muhallebi.
Hayır. Bu bir canlı. Canlı, insan olmayan bir canlı gelsin aklına.
Canlı. Tavuk.
Ha tavuk nedir mesela?
Hayvan.
Evet bu bir hayvan. Ama böyle çok şirin, çok şirin.
Tamam. Tavşan.
Hayır böyle havuzlarda bakmaya başladık onları biz son zamanlarda.
Yunus.
Ha ona benziyor, ona benziyor, ona benziyor.
Nedir bu ya? Köpek balığı. Ay o şirin değil canım.
Hayır o şirin de.
Balina.
Evet, evet balina, evet süpersin.
Ha ha, evet canım, devam et. Hadi yavrum.
Inga, ınga.
Ne oldu buna ya?
Ben neyim? Inga.
Bebek.
Agu. Evet, evet, evet. Bebeklere böyle piş, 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 piş yaparız hani.
Bebek uyutmak.
Böyle piş, piş, piş. Heh, heh.
Ayakta sallamak.
Uyutunca nereye koyarız biz bu bebekleri?
Kundak.
Hayır kundak değil böyle rahat bir yerdir bu birazcık.
Beşik. <laughs> Evet devam et, devam et, devam et, devam et.
Evet, evet. Beşik, beşik. Aa bunu da sen bilirsin.
Hızlı ol yavrum, hadi yavrum, bilirim tabii.
Nasıl anlatacağım ben bunu?
Ağzın lan.
Hani bazen böyle meyvelerin içine şeker koyarız, kaynatırız, kaynatırız. Ne olur?
Ne olur böyle bir şey olabilir mi? Ben bunu bilmeliyim.
Tencereye şeker koy.
Reçel olur.
Evet, evet.
Tamam.
Reçel, bu bir reçel çeşidi. Çeşitleri söyler misin bana?
Vişne, çilek, ahududu, kiraz, incir.
Çabuk, çabuk süre bitiyor, çabuk. Hayır, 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 çabuk. Evet, evet incir, evet incir, evet süre bitti değil mi?
<laughs> Süperdik ha Tiki Tiki. Süper.
Evet.
Evet Tiki ve Sem'den harika bir performans. Şimdi sıra mavi takımdan Çitlenbik'te. Söz senin Çitlenbik.
Evet Filip abim.
Evet Çitlenbik canım.
Bunu nasıl anlatacağım? Sem oradan hiç çıkmaz mesela.
Hızlı anlat.
Sem, evet, evet.
Mutfak canım, mutfak. <laughs> Sen harikasın canım.
Teşekkürler Sem. Şimdi bunlar böyle dışarıda gezerler.
Evet.
Ağızlarında düdük olur. Bir yanlışlık olunca tut tut diye genelde böyle hava karanlık olunca çıkarlar.
Polis.
İşte ona benziyor, polise benziyor ama.
Bekçi.
Evet evet, bekçi, süper.
Harika. Devam et yavrum, devam et canım.
Bunu yine aynı anlatayım ya. Nasıl anlatayım hatta ya?
Evet canım. Anlat.
Bilemedim ya. Inga, ınga, ınga.
Bebek.
Evet, bebeklere böyle bir şey giydirirler bebeklere. Bebeklere bir şey giydirirler. O mini mini dolmacıkları üşümesin diye.
Nasıl ya?
Mini mini dolmacıkları.
Dolma mı?
Ya anlatamayacağım ya.
Dolma mı? Dolması mı var? Bebeğin dolması mı var ya? Allah'tan sen bunları görmüyor yemin ediyorum.
Anlatamayacağım ya.
Bebeğin dolması var diye.
Yani böyle bebeklerin alt tarafında bir uzuvları, alt tarafında.
Allah Allah. Diz mi? Ayak mı?
Evet, evet, ayağa giydirirler bunu ya. Nasıl bilemezsin abi ya?
Giymek, ayağa giymek. Ayağa giymek.
Evet, ayağını nasıl giydirir?
Çorap.
Ha, onun böyle biraz daha kalınını düşün.
Patik.
Evet, evet.
<laughs> Evet evet. Ya dolma diyorsun cidden benim de kafamı karıştırıyorsun canım ya.
Patik, patik, patik. Ya böyle şimdi mesela kışın sonbaharda dışarı çıktım, böyle bir ses gelir. Bu ne sesidir abi?
Rüzgar.
Ha, bu rüzgar çeşitlerini sayar mısın bana? Ne olur abi.
Karayel.
Bul abi. Hayır abi.
Poyraz.
Hayır abicim, ne olur ya.
Keşişleme.
Keşişleme değil abi ya. Hadi abi ya.
Lodos.
Evet, evet, evet.
<laughs> Süper süper süper.
Lodos, lodos.
Hadi yavrum hızlı, niye lodos diye bağırıyorsun, anlatsana canım.
Şimdi az önce ne anlattım ben yine diye.
Aa.
Böyle ne anlattım, ne sesiydi?
Rüzgar.
Ha, onun çoğu olur böyle, korkutur bizi.
Kasırga mı?
Daha böyle böyle yuvarlak döner, yuvarlak döner. Çabuk abi, yuvarlak dönüyor böyle.
Yuvarlak.
Oo, havada.
Hortum hortum.
Evet, evet hortum.
<laughs> Süper.
Süremiz bitti ama olsun abi ya, olsun.
Harika, olsun olsun, güzellik cidden büyük, süpersin.
Teşekkürler Çitlenbik. Mükemmel bir performans. Sıra geldi beylere. Bakalım kırmızı takımdan Göbeksem Tiki'ye kaç kelime anlatabilecek?
Evet, sen dinliyorum seni.
Tiki bak şimdi yavrum, iyi dinle.
Evet.
Şimdi bak iyi dinle. Yazın en çok ne içmemiz lazım bizim?
Yazın limonata çok içerim ben mesela yazın.
Ya ne limonatası ya? Yazın ne içeriz ya Tiki en çok?
Yazın ne içeriz? Limonata haricinde normal kışın da içtiğimiz bir şey mi bu? Su mu yani?
Evet tabii canım. Ha su.
Su. Su.
Aferin, doğru cevap.
Cevap su muydu?
Şimdi su ya.
Aa tamam.
Bu ne ya?
Hadi, hadi sen anlatabilirsin.
Dur bir dakika anlatırım. Aa evet, şöyle anlatayım. Şimdi yalaya yalaya yerim ben bunu.
Yalaya yalaya yersin.
Yine o daha demin dediğim mevsimde.
Sen her şeyi yalaya yalaya yersin sen.
Ya köfteyi yalar mıyım ya? Ne diyorsun Tiki Tiki canım?
Yalaya yalaya yenir. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Pekmez.
Hayır yahu. Ya yine az önceki mevsimde yenir bu.
Az önce. Ha yazın ye.
Böyle soğuk. <laughs> Evet, süpersin Tiki Tiki.
Dondurma. Dondurma buldum, dondurma. Hadi sen hadi.
Şimdi bak ben sana bir şeyi böyle ne yapıyorum sana?
Evet. Bir şeyi geveliyorsun, lafı uzatıyorsun.
Uzatıyorum. Uzatınca ne yapmış oluyorum? Uzatınca hayır elimde bir materyal var. Onu sana uzatıyorum.
Evet. Bana bir şey veriyorsun.
Onu sana veriyorum ama şimdilik.
Evet. Ha şimdilik veriyorsun. Yani biraz kullan getir mi diyorsun?
Nasıl bir şey veriyorum yani?
Anladım.
Ne veriyorum yani?
Ne demek bu, hediye değil, ödünç vermek.
Evet, ödünç vermek.
Ödünç vermek süper.
<laughs> Süpersin. Oo, şimdi bak, iyi dinle, iyi dinle.
Çabuk süre bitiyor Sam. Çabuk.
Aa, bak şimdi bu çok güzel bir şey.
Evet.
Şimdi nerede yüzeriz?
Ben mi? Nerede yüzeriz? Denizde yüzeriz.
Tamam, denizin üstünde neler gider?
Denizin üstünde neler gider? Deniz yatağı gider. Sosis gider.
Ya daha büyük, daha büyük canım.
Daha büyük. Vapur, gemi.
Ha, kim kullanır bunu?
Gemiyi kaptanlar kullanır.
Harikasın, süpersin.
Hadi hadi çok az süremiz kaldı. Bir tane daha bilelim. Hadi.
2'yi çeyrek geçiyor. Bu ne?
2 çeyrek mi geçiyor? 2 çeyrek geçmek. Ne demek 2 çeyrek ya?
Ah ya Tiki.
Süre bitti ya.
2'yi çeyrek ne geçer? Köfte mi geçer? 2'yi çeyrek ne geçer? Kamera mı geçer? 2'yi çeyrek saat geçer ya. Allah Allah.
Ya. Buradan mı anlatılır saat?
2'yi çeyrek geçiyor. Ne geçiyor? Ne demek? 2'yi çeyrek geçiyor demek ne demek Tiki ya? 2'yi çeyrek geçiyor demek ne demek? Gidiyor ya. Saat demek canım. Allah Allah. Evet Sam, beklediğimden daha iyiydin. Tebrikler. Şimdi sırada mavi takımın beyefendisi Küçük Kulak Filip var. Söz senin Filip.
Bak şimdi Çitlenmek.
Haydi Filip abi.
İyi dinle, iyi dinle, iyi dinle.
Dinliyorum abim.
Şimdi bir pikniğe gittik. Tamam mı?
Evet gittik. Oh, pikniğe gittik.
Böyle iki ağaç arasına ne kurarız böyle, ne kurarız?
İki ağaç arasına. İki ağaç arasına ne kurarız abi? Kale koyarız oraya. Kale yaparız orayı.
Ya olur mu Çitlenbik ya böyle?
İki ağaç arasını kale yaparız abim ya.
Hayır ya, böyle ipten böyle düşün canım.
İpten ne kuya salıncak kurarız.
Ha, onun bir değişiği böyle.
Salıncak kurarız. Salıncağın bir deşi. Kalıncak. Salıncağın bir değişi.
Ya ne diyorsun Çitlenbik, salıncağın bir şey kalıncak diyor ya.
Piknikte kurarız. Hamak. Hamak.
Ha işte bu, süpersin süpersin.
Buldum. Hamak.
Ha bak bu nasıl bir şey biliyor musun?
Ha, evet devam et.
Aa, bu şöyle bir şey Çitlenbik. Şimdi bunun okula götürdüğümüz eşyalardan bir tanesi aslında.
Okula kalem, defter, silgi.
Ha kalem dedin ya. Kalem dedin, kalem dedin.
Ha, kalem tıraş.
Hayır. Kalem.
Kalem silgi.
Kalem silgi olur mu ya?
Kalem.
Kalemle başlıyor işte, doğru buldum.
Kalemle başlıyor.
Kalemleri nereye koyarız canım?
Kalemleri nereye koyarız? Çantamıza koyarız abi.
Ya kalemleri, silgileri nereye koyarız ya?
Çanta. Ha buldum. Neydi onun adı ya? Neydi ya? Kalem kutusu.
Oho, harikasın.
Kalem kutusu.
Aferin Çitlenbik. Bak şimdi bak. Nerede yüzüyoruz?
Nerede yüzüyoruz? Denizde yüzüyoruz abi.
Denizlerin kocamanı, kocamanı.
Denizlerin kocamanı.
Evet.
Karadeniz.
Ya olur mu, ne Karadeniz'i ya? Böyle denizlerin en kocamanına ne denir canım?
En kocamanına. Neydi ya? Onun adı neydi? Biliyordum. Biliyordum. Okyanus.
Oho, harika, harika, harika.
Okyanus. Evet.
Bu var ya, böyle nasıl anlatayım? Güneş, güneş batar.
Evet.
Ne olur?
Güneş batınca ne olur? Karanlık olur abi.
Tamam, karanlık olur yani.
Yani ne olur? Akşam olur, gece olur.
Ha, akşam akşam, doğru doğru, süpersin.
Bildin mi, akşam mıydı?
Ha, bir tane daha anlatayım sana o zaman hemen.
Süper, süper. Çabuk abi, süre bitiyor.
Ho, bu ya şey, tavuklar bunun içinde olur mu?
Abi süre.
Yok, olmaz ya.
Tavuklar bunun içinde mi olur?
Tavuk da olabilir aslında.
Hadi.
Ah ya.
Oo, süre bitti abim ya.
Kafesti biliyor musun? Nereden anlatacağımı şaşırdım bir an için.
Olsun abim. Senin güzel kulakların sağ olsun abim.
İyiydik canım. İyiydik, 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 iyiydik.
Evet, teşekkürler Filip. Teşekkürler yarışmacılar. Geldik Aynanın Kuklaları Anlat Bakalım programının sonuna. Peki günün kazananı kim oldu? Mavi takım mı? Kırmızı takım mı? Hemen açıklıyorum. Kırmızı takımdan Tiki ve Sam dörder kelime anlatarak toplam 8 doğruya ulaştılar. Mavi takımda ise Filip 4, Çitlenbik 5 kelime anlattı ve toplamda 9 doğruya ulaştılar. Günün kazananı mavi takım oldu. Alkışlar mavi takıma geliyor. Sahne Ayna kanalına abone olup birbirinden güzel programları takip edebilirsiniz çocuklar. Yeni bir programda buluşuncaya dek hoşça kalın.